Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, kısa hadisi şeriflerimize devam ediyoruz. Men vecede sa'aten, men kim vecede bulursa, sa'aten bir genişlik, bir imkan bulursa, ve lem yudahhi ve kurban kesmez ise, fela yakrubenne yaklaşmasın, musallana bizim musallamıza, namazgahımıza yaklaşmasın. Bir de ayet-i kerime var Kevser suresinde. Fesalli namaz kıl, li rabbike Rabbin için, venhar ve kurban kes. Ee, İmam-ı Azam Hazretleri kurbanın vacip olduğunu söylüyor. Bu ayet-i kerime ve bu hadis-i şeriflerin manasına bakarak diyor ki böyle bir hadis-i şerif ancak bir vacibin terkinden dolayı bir uyarı, böyle bir uyarı ancak bir vacibin terkinden yapılır diyor. Ve bu ayet-i kerimeyi de tüm müminler için, mümin zenginler için geçerlidir diyor. Ee, ve İmam-ı Azam'a göre vacip olarak kabul ediliyor. İmam-ı Azam'ın dışındaki tüm imamlara göre sünneti müekkededir. Ama Hanefi mezhebinde meşhur fetva, müftabih olan fetva İmam-ı Azam'a göredir. Hanefi mezhebinde e, kurban vacip olarak kabul edilir. Şimdi bir kimsenin üzerinde e, zekat, hac, sadakayı fıtır, yemin kefareti ve kurban borcu olduğu halde vefat edip bu borçlarının ödenmesi için malının üçte birini vasiyet etse ki ancak malının üçte birini vasiyet edebilir. Malının üçte biri yeterse borçlarının tamamı ödenir. Ancak malının üçte biri e, vasiyet ettiği borçlarını ödemeye yetmediği takdirde önce zekat borcu ödenir. Çünkü bu borçları içerisinde en önemli olanı zekattır. Bu borcu ödedikten sonra malı artarsa haccı yaptırılır. Bundan sonra fitre borcu ödenir. Daha sonra da yemin kefareti verilir ve en son malı kalırsa kurban borcu ödenir. Demek ki borçlar içerisinde en son ödenen kurban borcudur. Şimdi böyle bir uyarı ancak vacip olan bir ibadetin terki için yapılır demiş. Hani diyor ya Peygamber Efendimiz musallamıza yaklaşmasın diyor. İmkanı olup da imkan bulup da kurban kesmi kesemeyen, şey kesmeyen kimse bizim musalla, musallamıza, mescidimize, namazgahımıza yaklaşmasın. Yani kurban vacip olmasaydı onu terk eden için Peygamberimiz böyle buyurmazdı diyor İmam-ı Azam Hazretleri.